Canlar selamlar. Herkese mucizeler olsun. Yine mucize bir canlı yayınla YouTube'da da Instagram'da da bir aradayız. Bu canlı yayının hediyeleri, katkıları, mucizeleri nelerdir diyelim. Şöyle biraz bir toplaşalım. Bugünün hediyeleri nelerdir? Birbirimize katkılarımız, hediyelerimiz nelerdir diyelim. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Kendimizden kendimize yaptığımız bu mucizevi yolculukta hepimiz adına şimdi başka neler mümkün? İlahi Matrix oyununun içinde hep beraber başka neler mümkün? Böyle bir enerjiyi açalım bakalım. Ee, kitabımızın linkini hemen Trendyol linkini ekip şimdi başa tutturacak. Ee, kitabımızı yine Trendyol'dan kolaylıkla alabilirsiniz. Çılgınca ilginizden dolayı çok teşekkür ederiz. Bir hafta boyunca yirmi beş bin ürün arasında en çok satan olduk. Bize bunu yaşattınız. Bundan daha iyi nasıl olur diyoruz. E, kolaylıkla da e, ulaşabilirsiniz Trendyol üzerinden Hey Sen Bir Mucizesin kitabımıza. Şöyle bir hemen ekip göndersin linki, başa tutturduk. Aynen link geldi. Yorumu başa tutturdum. Direkt oradan kitabımızı alabilirsiniz. Kolaylıkla neler mümkün. Hocam şimdi kitabınızı elime aldım. Siz yayına başladınız dediniz. Hemen bir bakalım. Kitabı rehber kitap olarak kullanabilirsiniz. Kitap bugün benimle hangi sayfa ve hangi cümleler üzerinden kullan, e, konuşmak ister diye. Nasıl ki dün canlı yayında size sormuştum. yetmiş yedi bakar mısınız? Oradaki ana cümle nedir diye. E, muhteşem şeyler söylemiştiniz. İçeride ne varsa dışarıda o vardır diye. O an duymamız gereken ve ihtiyacımız olan neyse o bilgiler bize kolaylıkla akıyor. Biz değişime ve dönüşüme niyet ettiğimizde niyetlerimiz doğrultusunda e, her şey yaşamımızda açığa çıkıyor. Artık bunu fark ettiğimiz için şükürler olsun. Beğenmiyorsak açığa çıkan şeyleri o zaman içeriği değiştireceğiz. İşte bizim yolumuz ve yolculuğumuz bu şekilde, kurban rolü oynamak değil. Demişiz ki, açtık şimdi bakalım. Mucizevi Can, bu bölümde seni sihirli ve mucizevi bir şekilde e, anda dönüşümleri yapmak için kullandığımız mucizevi teta frekansına kolaylıkla geçireceğim. Teta frekansı bizim yoğun kullandığımız frekans, biliyorsunuz Teta Healing eğitimlerinde hep teta frekansına çalışmalar yapıyoruz. Bu akşam da ileri seviyemiz başlıyor. Teta ileride olacağız. Üç akşam muhteşem deneyimler olacağız. Çok seviyorum ileri seviye eğitimini. İlk akşam itibariyle yüzlerce his yüklemeleri yapacağım bütün katılımcılarımıza. Hediyeleri nelerdir? Dönüşeceğiz ve Teta'da daha da bir üstatlaşacağız. Bunun için neler mümkün? Daha sonra kas testiyle farkında olduğun ya da olmadığın bilinçaltı kodlarını çözümleyeceğiz. Bilinçaltı kayıtlarımıza ulaşmamızı sağlayan kas testini yaptıktan sonra kendini kilitlediğin alanları ve tıkanma nedenlerini fark etmiş olacaksın. Kas testi bize neyi sağlıyor canlar? Yaşamımızda belki farkına varmadığımız birçok bize hizmet etmeyen olumsuz inançlarımız var. Bunları biz kas testiyle kolaylıkla açığa çıkarıyoruz. Burada videosunu koydum.
E, kas testiniz çalışmıyorsa bile düzeltiyoruz. Öyle bir enerji koydum. Çünkü sürekli yaşadığımız şeyler, sürekli önümüze gelen şeyler. İşte kare kodu okuttuğunuzda hemen benimle beraber videoları açabiliyorsunuz biliyorsunuz ve hemen dönüşüyoruz. Bunların farkına varınca da bilinçaltı kayıtlarımızı anda kolaylıkla ve mucize bir şekilde dönüştürebileceğini göreceksin. Onun da videosunu koyduk. Hadi diyorum şimdi bulduğun inançları gel beraber değiştirelim, dönüştürelim. Videolarla, uygulamalarla. Yani kitap şöyle bir kitap değil. İşte ben anlatayım sen bir ara yaparsın değil. E, hadi gel beraber dönüşelim. otuz dört tane videolu, otuz dört tane videoyla, enerji çalışmasıyla e, kolaylıkla dönüşebileceksiniz. Beraber yaşayacağız bunu. Zihni serbest bırakmaya yarayan ve sonsuz varlığımıza açılmamıza katkı olan özel dizayn ettiğim mantra ile frekansın hemen yükseldiğini göreceksin. Hadi şimdi hep beraber söyleyelim. Yaşam bana keyif, kolaylık, eğlence, bolluk, bereket, sevgi, şükran, mutluluk, sağlık, bilinç ve mucizelerle akar. Hadi bir daha. Yaşam bana keyif, kolaylık, eğlence, bolluk, bereket, sevgi, şükran, mutluluk, sağlık, bilinç ve mucizelerle akar. Hadi bir daha. Yaşam bana keyif, kolaylık, eğlence, bolluk, bereket, sevgi, şükran, mutluluk, sağlık, bilinç ve mucizelerle akar. Üstüne de ekleyelim. Ben bir mucizeyim, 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 ben bir mucizeyim. Ben Yaradan'ın mucizesiyim. Yaradan'ım sana şükürler olsun. Ayrıca seninle bu bölümde yokluk odağından varlık ve şükür frekansına geçeceğiz. Daha sonra harika ve çok eğlenceli vizyon panoları yapacağız. Hayal kurmanın gücüne kendimizi açacağız demişiz bu bölümde. Daha sonra mucizevi teta frekansına geçmenin videosuyla ve uygulamasıyla başlamışız. Beyin dalgalarını anlatarak. Şifa olsun, katkı olsun canlar hepinize. Şimdi biz yirmi iki Ocak'ta yeni bir kampa başlıyoruz. Online mucize dönüşüm kampımız ve bu dönüşüm kampımızın ana odağı zaten şükür. dört hafta her pazartesi akşamı dokuz ile on bir buçuk arasında iki buçuk saat Zoom üzerinden bir arada oluyoruz canlar. E, tüm derslerimiz kayıt oluyor. O akşam katılmasanız da hiç önemli değil. Kayıttan tekrar izleyebiliyorsunuz. İlk akşam mucizevi yaşam şifrelerini açılıyoruz. E, ilahi sistemin işleyişi, neden tekrar tekrar aynı sorunları yaşıyoruz ve nasıl dönüştürebiliriz, bu alanları açılıyoruz. Temizlik çalışmaları, meditasyonlar, enerji çalışmaları yapıyoruz ve ödevler veriyorum. Bir zahmet diyorum canım benim, hayatını değiştirmek ve dönüştürmek istiyorsan egon var, yirmi dört saat çalışıyor. Biz değişmeyelim, dönüşmeyelim, biz aynı kutularda kalalım diye egomuz çalışıyor. Gıcıklığına böyle çalışmıyor, sistem böyle. Yani A kutumuz neyse egomuz bizi bu kutuda tutmak için çabalar ve çalışır. Görevi budur. E, siz yeni bir gerçekliğe geçmek istediğinizde, B kutusuna geçmek istediğinizde ego sizi tutar. Dur bakalım canım benim, nereye gidiyorsun? Biz konforsuz konfor bölgesindeyiz. Böyle her şey çok güzel. Aman ağzımızın tadı kaçmasın, hadi rıza der.
Biz değişmeyelim, dönüşmeyelim diye. Çünkü yeni gerçekliğe geçtiğimizde, yeni kutuya geçtiğimizde egomuz öleceğini zanneder. O yüzden de canı pahasına orayı korumaya çalışır. Ve en büyük kozu da korkulardır. O yüzden biz yeni bir yaratıma, yeni bir gerçekliğe geçmeye çalıştığımızda o korkuları duyarız hep. Nereye gidiyoruz? Ya olmazsaları duyarız. O işte düzen bozulmasın diye, aman düzenimiz bozulmasın diye. Hani diyoruz ya kitapta da koyduğumuz bir bölüm, düzenin bozulsun diye, düzenin bozulursa diye korkma. Nereden biliyorsun hayatın altının üstünden daha güzel olmadığını? İşte biz yeni bir gerçekliğe adım atacağız. Bu, bunu biz dört haftada sağlayacağız. Online Mucize Dönüşüm Kampı'nda yirmi iki Ocak Pazartesi başlayacağımız, haftaya pazartesi başlayacağımız. Diyoruz ki e, uygulamalar yapalım, pratikler yapalım, ödevler yapalım, günlük paylaşımlarla bir arada olalım, beraber yol arkadaşlığı yapalım, perçinleştirelim, bir şeyleri deneyime dökelim. Bu deneyimdeki ana kavramlarımızdan biri şükür kavramıdır. Her gün olmazsa olmazımız şükür videoları çekeceğiz. İster kendinizi çekin, ister doğayı, çiçek, böceği çekin. Telegram grubumuz olacak. Telegram'a paylaşacağız. Ben bir dönüşüm yaşadığımda onu paylaşacağım. Dört hafta yol arkadaşlığı yapacağız. Birinci hafta mucizevi yaşamın şifreleri. İkinci hafta e, Zoom üzerinden canlı olacak dersler. Aynen. E, katılamazsanız o akşam kayıttan da izleyebileceksiniz. E, ikinci hafta ana üç konumuz var. Sadece onlara özel, özelleşeceğiz. Çünkü herkesin derdi onlar. Bolluk, bereket, mucizevi ilişki, hafif ve fit beden. E, ikinci hafta sadece bunları çalışacağız. Bunlarla ilgili çalışmalar yapacağız. Üçüncü haftada bu defa ilk defa şöyle bir şey yaptık. Çakralara odaklanacağız. Çakraların şifreleri. E, çakralarla ilgili biliyorsunuz kitabımızda da bir bölümüm var. Çakralarla ilgili ayrıntılı koydum. Çünkü dedik ki şöyle bağladık. E, enerji alanındaki sıkışıklıklar, sıkışıklıklar, çakralarımızdaki sıkışıklıklar yaşamımıza yansıyor. Yani en basit haliyle biz boğaz çakramızda e, bir problem, enerji blokajı, çakra üzerinde, enerji alanı üzerinde bir blokaj, enerji blokajı yaşıyorsak bu blokajdan dolayı yaşamımızda kendimizi ifade edemeyebiliyoruz, hayır diyemeyebiliyoruz e, ve doğal olarak alma verme dengesinde kalamayabiliyoruz. Ve aynı zamanda boğaz çakra ile bağlantılı olarak bedenimizin bölümlerindeki kitabımızda hepsi ayrıntılı var, hastalıklar ve sıkıntılar yaşıyoruz. Nedir işte tiroiddir gibi düşünebiliriz. Boğazla ilgili gibi daha farklı yerlerde var yalnız. Şimdi o zaman biz enerji çalışmalarıyla teta frekansla boğaz çakramızdaki blokajı açabilirsek yaşamımızda da kendimizi daha fazla ifade etmeye başlarız ve kendimiz olmaya ve yeri geldiğinde hayır diyebilmeye başlarız deriz. O yüzden çakralara odaklanacağız. Yani bu defa enerji öyle aktı. Üçüncü modülde eskiden numeroloji veriyordum. Artık bunun içinde vermiyorum. Çünkü numerolojiyi ayrı muhteşem bir eğitim olarak açtık. on beş Şubat'ta tekrar sizinle bir arada olacağız. Tek akşamda numeroloji uluslararası onaylı uygulayıcılık eğitimi. Onu ayırdık. Çok daha geniş bir hale getirdik. Kapsamlı bir hale getirdik.
O yüzden burada üçüncü modülde artık üçüncü haftada çakralara yoğunlaşacağız. Ama tek tek özelleşeceğiz. Yani kök çakra, cinsel çakra, solar plexus, kalp çakra, boğaz, üçüncü göz ve taç çakramız üzerinden değişim dönüşüm çalışmaları, onların manaları, onların ayrıntıları ve nasıl e, onları biz dönüştürebiliriz beraber deneyimleyeceğiz. Her çalışmamızda, her modülümüzde uygulamalar var zaten. Dördüncü hafta, son hafta benim çok önemsediğim bir hafta. E, korkulardan özgürleşmek, korkuların içinden geçmek, bağımlılıklarımızı kırmak, kötü senaryoları okeylemek, travmalarımızı dönüştürmek, e, bedenimize oturttuğumuz blokajlar üzerinden onları takip ederek geçmiş travmaları içimizdeki çocukla buluşarak e, dönüştürme gibi muhteşem çalışmalarımız oluyor. Tetiklendiğimiz yerleri dönüştürmeyle ilgili. E, dördüncü modülde de bunu çalışacağız. Yani dört hafta ayrı ayrı dizayn edilmiş yirmi iki Ocak pazartesi başlayacağımız. E, her pazartesinde dört hafta buluşacağız. Çalışmaları yapacağız, manayı okuyacağız, ilahi sistemi okuyacağız, enerji çalışmalarını yapacağız. Hadi diyeceğim, bir haftalık ödeviniz bunlar ve günlük bir zahmet günde yarım saat vaktinizi ayırın, bu çalışmaları yapın. Bakın o zaman dönüşüm nasıl gelecek? yirmi bir günde biliyorsunuz bir şeyi arka arkaya yaptığımız alışkanlığa dönüşüyor. Biz yirmi sekiz gün yapacağız. Bir ay çalışacağız. Aslında yeni bir yaşam tarzı oluşturacağız. Eskiden Mucize Workshop adı altında bu çalışmaları yapıyordum. Şimdi onu güncelledik. Mucize Workshoplarıma iki bin on yediden beri on binin üzerinde katılımcım oldu. Birçok mucizeler yaşadık. YouTube'da da birçok geri bildirimlerini görebilirsiniz. Mucize Workshop geri bildirimleri diye yazarsanız. Şimdi bunlar Mucize Kamp'a evrildi. Daha böyle fokuslu bir hale geldik. Daha böyle çalışmaları ayrıntılandırdık. Daha böyle hap bilgilerle nokta atışı uygulamalar üzerinden dönüştürdük. Yeni bir formata getirdik. Bitiminde de uluslararası onaylı sertifikanız oluyor. Bizim bütün seminerlerimiz zaten canlar uluslararası onaylı sertifikalı. İşte bu dört haftalık mucize kampa hepiniz davetlisiniz. Kayıtlarımızı alıyoruz. yirmi iki Ocak'ta da başlayacağız canlar. Onun haricinde bu akşam saat altı buçukta sevgili Göktürk Ramu'yla e, Instagram ve YouTube canlı yayınında olacağız. Takipte kalın. E, canlı yayında sizinle buluşalım. Hep beraber Göbekli Tepe'ye gidiyoruz. Hep beraber Efes'e, Meryem Ana'ya gidiyoruz. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Mart'ta e, Göbekli Tepe turumuz, turumuz var canlar. E, sevgili Göktürk'le. Bir de Efes turumuz var dokuz on iki Mayıs'ta. Tabii ki Göbekli Tepe diyorum ama sadece Göbekli Tepe değil. yirmi iki yirmi dört Mart arasında olan üç gün düzenlediğimiz bildiğiniz canlı kanlı tur. E, benim için de ilk bir deneyim olacak organizasyon olarak ama Göktürk yıllardır yapıyor. Beraber Mısır'a gitmiştik. Mısır turuna katılmıştım. E, orada bir dostluğumuz oluşmuştu. Oradaki alanı çok sevdim. Oradaki onun o objektif anlatımını, e, bize bir şeyleri kanıtlarıyla beraber ispatlama yöntemlerini e, çok sevmiştim. yedi tane kitabı var. Göktürk'ü de takip edebilirsiniz. Anunnakileri anlatır, uzaylıları anlatır. E, piramitlerin nasıl yapıldığını, hani biz diyoruz ya şu anki teknolojiyle yapılamıyor diyoruz. İşte neden yapılamıyor'yu orada canlı gördük. Şimdi Göbekli Tepe'de de bunları göreceğiz.
Mardin, e, Deir Zafaran Manastırı, Şanlıurfa, Soğmatar, Balıklı Göl, Göbekli Tepe, Karahantepe. Tabii biz Göbekli Tepe diyoruz da sadece Göbekli Tepe değil. yirmi iki yirmi dört Mart'ta turumuz bu şekilde olacak canlar. Sonra dokuz on iki Mayıs'ta da Ege'ye geçeceğiz. Şi-, e, Şirince, Klaros'ta bu arada benim bir enerji çalışmam oldu. YouTube'da videom var Klaros'ta. Efes, Meryem Ana, e, Akaraka, Nisa, Afrodisyas, Pamukkale'ye doğru geçiyoruz Denizli'ye. E, Laodikeia, Sardes, Akhisar, Bergama, Akropol, e, Asklepion. Buraların, bu da dokuz on iki Mayıs'ta gerçeğini görmeye gidiyoruz. Buralardaki gerçek enerjiyi görmeye, e, canlı kanlı yerinde deneyimlemeye gidiyoruz. Sevgili Göktürk bunların araştırmacı yazar olarak, e, gerçeğini anlatacak. Hani biliyorsunuz işte ana akım tarih olarak anlatılan ve çürütülen birçok şey var. Onları bize gösterecek, gerçeklerini gösterecek. Objektif bilgilerle canlar. Hiç kendi yorum atmıyor. Olabildiğince objektif bilgileri veriyor. Biz de ben de enerji çalışmalarını yapacağım. Burada, e, kendi kitlemizle gitmeyi çok istiyorum. Benden eğitim alanlarla gitmeyi çok istiyorum. Takipçilerimizle gitmeyi çok istiyorum. Niye? Bizler meraklı kedileriz. Bizler bir şeyin hakikatini merak ediyoruz. Gerçek enerjileri merak ediyoruz. Göbekli Tepe şu an, e, tüm dünyadaki en önemli antik yapı olarak geçiyor. Çünkü dünya tarihini alt üst eden bir sürü bilgi var. E, bunları, bunlarla ilgili bu akşam altı buçukta canlı yayınımıza girin. YouTube'da da Instagram'da da. E, o zaman onları konuşacağız zaten. Şimdi o yüzden çok fazla spoiler vermeyeyim. E, hiçbir şey göründüğü gibi değildir diyoruz ya. Hakikatine açılacağız. Hakikatine Göktürk'ün yaptığı hem yedi kitap üzerinden e, ayrıntılı çalışmalar, Sümer tabletlerinden tutun da geçmişe dönük alınan analizlerle, anlatılarla açılacağız. Bir de gerçekten enerjisel alana açılacağız. Mesela Göbeklitepe'nin o dişil enerjisine açılacağız. Yaratım enerjisine açılacağız. Özellikle Mart ve Nisan ayları için e, Göbeklitepe'ye çok fazla e, giden kişiler oluyor. Orada bir dişil enerji, rahim enerjisi var, doğum enerjisi var, e, dilek ağacı var orada, çocuk çocuğu olmayanların gittiği güçlü bir enerji var orada. Biz de tevafuken, yani bakarken ben öyle bakmamıştım, bu bilgiye sahip değildim. E, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Mart'ta, yani Mart ayında biz de gideceğiz seçimden, yerel seçimlerden bir hafta önce. Öyle aklınızda kalabilir. Cuma, cumartesi, pazar. Ee, sevgili Göktürk yıllardır Via Maris Tur'la zaten bu gezileri düzenlediği için çok profesyoneller. Ee, bir hafta Mısır'da ben bunu deneyimledim. Her şey önden hazırlanmış. Buraya ilk defa gitmiyor, defalarca gidiyor. Ee, biz bir turunda bir arada olmuş olacağız. Aynı şekilde Efes ve Meryem Ana'da da oraların hakikatini görme yolculuğundayız. Oraların e, manasını görme yolculuğundayız ve oralarla ilgili e, genlerimizi alma yolculuğundayız. Birçok yapılara dokunacağız, birçok yerde enerji çalışmalarını yapacağız.
Mısır'da Büyük Piramit'in içinde yapmıştık. Kraliçe odasında, girilmeyen odada sevgili Göktürk orayı bize açtırmıştı. E, çok o alanları açmış çünkü güzel bir şey deneyimledik orada ve Kraliçe odasındaki yüksek enerjiyle çok güzel bir çalışma yapmıştık. Biliyorsunuz Instagram'da da e, Mısır'dan videolar hep paylaşmaya devam ediyorum. O alanları canlı canlı deneyimlemek bana çok katkı oldu. Sizinle de e, beraber gidebilmemiz için neler mümkün diyelim. Bunlarla ilgili ayrıntılı bilgileri de bu akşam vereceğiz. Onlarca Theta Healing sorularınıza da bakıyorum. E, Theta Healing'i yüz yüze açmıyorum. Online'da enerjisi muhteşem. E, o mucize enerjiyi biz Theta ile muhteşem bir şekilde deneyimliyoruz. Bu akşam ileri seviyemiz başlayacak. Şubat ayında e, altı yedi sekiz Şubat olması lazım. Tekrar temel seviyemiz var. Şubat'ın sonuna bir daha açtık ama Mart ayında artık Theta Healing'de ileri seviye derin kazma sen ve Yaradan bu modüllere yumulacağız. Çünkü yirmi altı Mart'ta sevgili Vayana'nın eğitmenlik eğitimleri var. Ben de orada Vayana'nın asistanlarından biri olacağım. Çok heyecanlıyım bunun için. Zoom üzerinden asistan olacağım. Sizi asiste edeceğim. E, Teta'da eğitmenlik yolculuğuna girecekseniz eğer Mart ayında da o ilk dört modülü sizinle tamamlamış olacağız. Yani bu ara yoğun bir Teta enerjimiz var. Bundan daha iyi nasıl olur? Onun haricinde yorumlarınızdan da yine yorumlarınıza göre dönüşünüze bir bakalım. YouTube'a da Instagram'a da bakıyorum. Ben dört haftalık kampa katıldım. İlişki meditasyonu yaptım. Çok katkı gördüm. Canım hocama çok teşekkür ederim. Herkese çok tavsiye. Hocam iyi ki var. Eyvallah, Allah razı olsun. Aldık, kabul ettik. Bundan daha iyi nasıl olur? Aynen yirmi iki Ocak'ta başlıyor canlar. Canlı, yani katılamadığınız dersi de kayıttan izleyebiliyorsunuz. Rahat olun. Ama dört hafta full odakta kalacağız. Online mucize dönüşüm kampında canlar. Onun haricinde evet seste bir robotik e, gelme oluyor. Instagram'da hep bunu yazıyorlar. Instagram'la bağlantılı bir durum var. Hediyeleri nelerdir? Ee, ondan sonra Duygu Hanım şey yazmış. Bir Müge Anlı, iki Göktürk Hoca araştırırsa bulur vallahi diye. <laughs> Göktürk'ü de takip edin. yedi tane kitabı var. Göktürk Rabu diye yazın lütfen. Bu akşam altı buçukta e, canlı yayında işte bu Göbeklitepe ve Efes'le ilgili de ve turlarımızla ilgili de sorularınızı cevaplayacağız canlar. Hocam Mardin'e gelirken Access eğitimi de yapın lütfen. Neler mümkün diyelim. Yani üç gün programımız oradaki geziye odaklı. Şu an çok mümkün görünmüyor ama neler mümkün diyelim. Enerjiyi açalım, sınırlamayalım hiçbir zaman için. Konya Mevlana Şems ziyaretine de gelin. Geldik. Geçen sene Şebeoruz'da oradaydım. Konya'daydım. Ee, Mevlana Şems gezdik ama bir gezi olarak da tabii ki neler mümkün. Açıyoruz enerjiyi. Bergama'dan sevgiler, çok sevindim. Buyurun gelin, eyvallah. Orada buluşmamız için neler mümkün diye.
Ee, bundan daha iyi nasıl olur? Bars lazım bana hocam demiş. Barslar devam. E, hafta sonu İstanbul'daydık. Muhteşem bir enerjimiz. Bu cumartesi Eskişehir'de ofisimizde, akademimizde deneyimleyeceğiz Access Bars'ı canlar sizinle. E, sonra bizim Şubat ayının başlangıcında üç dört Şubat'ta İzmir'deyiz. İzmir Bars ve Facelift'le. Bir sonraki haftada on on bir Şubat'ta Mannheim ve Düsseldorf'ta buluşacağız. Mart ayının tekrar başında tekrar İstanbul'a dönüyoruz. Ee, yine akışta takip edin. Eskişehir, Ankara, İzmir, İstanbul, Almanya farklı farklı yerleri böyle gezinerek. Ee, Azerbaycan'ı açmak istiyorum. Tarihlere bakıyoruz, bir araştırıyoruz nereye yerleştirebiliriz diye bir Bakü, Bars ve Facelift e, niyetimde var. E, Nisan ayında olabilir, bir Berlin'i açacağım enerji gibi ama Şubat ayında Mannheim ve Düsseldorf olarak açtık. Kolaylıkla Bars'larla, Facelift'lerle, o mucize enerjilerle sizinle buluşmamız için de neler mümkün. Şimdi biz diyoruz ki bu dört haftanın e, ana enerjisi şükür, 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 şükürdür. Benim de yaşam sırlarımdan biri şükür, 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 şükürdür. Kitapta da ana bölümlerinden biri, ana bölümlerden biri şükür, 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 şükürdür. Çünkü deriz ki şu anın şüküründe ve teşekküründe miyiz ki e, bundan sonra yaşamımıza girecek olanların şüküründe ve teşekküründe olabilelim. O yüzden canlar bir sürü hedeflerimiz var, bir sürü hayallerimiz var. Lütfen şimdi bir duralım, topa basalım, bir dinginleşelim. Önce şu an elimizdekilerin bir değerini bilelim, bunların bir farkına varalım. Ondan sonra diyelim ki bundan daha iyi nasıl olur? Sağlığımıza şükredelim, ailemize şükredelim, imkanlarımıza şükredelim, yiyelim, iç, yiyoruz, içiyoruz, bunlara şükredelim, görebilmemize, duyabilmemize, aklımıza şükredelim. Bize verilen tüm imkanlara, ayağımızın altındaki toprağa, ciğerlerimizdeki havaya, önce bunları bir alıp kabul edelim. Sonra da diyelim ki benim için şimdi başka neler mümkün? Öbür türlü sürekli koştur koştur hedefler, hayaller bizi inanılmaz yoruyor. Çünkü şu andan kaçıyoruz. Şu andan, e, şu anın yoksunluğunda oluyoruz ve yaydığımız frekans yokluk frekansı oluyor. O da yok, bu da yok, şu da yok, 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 yok. Ama şüküre geçtiğimizde şu frekansa geçiyoruz canlar. O da var, bu da var, şu da var. Yaradanım sana şükürler olsun, bu da var, bu da var, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Şu mu yok? Önemli değil ya. Olmasa da olur. Olmasa da olur dediğimizde ne oluyor? Hani kitaptaki ana bölümlerimizden biriydi, yaratımın sırrıydı. Olsa da olur, olmasa da olur diyebildiğimiz her şey olur. Aslında teslimiyettir, bırakıyoruz. Olmamasına da gönüllü olacağız. İşte o şükürle olur. Şimdinin şüküründeysem, şu anın şüküründe ve teşekküründeysem, o zaman yeni yaratımlarım gerçekleşse de olur, gerçekleşmese de olur diyeceğim. Kendi önümden kendimi çekeceğim. Çekil aradan aksın yaradan diyoruz ya, işte onu başarmış olacağım. O zaman da sistem benden akacak. Ama illa olmalı, illa olmalı, illa olmalı, olmazsa ölürüm, biterim, mahvolurum dersek Sıkıştırıyoruz enerjiyi, korkuyu katıyoruz ve o korku frekansından yayın yaptığımız için de korktuğumuzda bir şekilde başımıza geliyor. İşte bu yirmi iki Ocak'ta başlayacağımız dört haftalık online mucize dönüşüm kampında bunu işleyeceğiz. Bunu çalışacağız. Şükürü ana merkezimize koyacağız. Her gün şükür videolarımız olacak. Her gün paylaşımlarımız olacak. Hatırlatmalar yapacağız. Tabii ki enerji temizlik çalışmaları, frekans yükseltme çalışmaları yapacağız. Ama ana odaya hep şükürü koyacağız. Bir ay boyunca bunu yaptığımızda e, o zaman yaşamımıza bu bir alışkanlığa dönüyor. Alışkanlığa dönüştüğümüzde de e, komple bütün yaşamımızı kapsayan bir alan oluyor. O zaman da bizim frekansımız şükür ve teşekkür olduğu için de çekimlerimiz de ona göre oluyor. İşin özü bu ama olayımız uygulama. İstediğimiz kadar bunları konuşalım, uygulamadıktan sonra hiçbir anlamı yok canlar. Biz de dört haftada deneyime dönüştüreceğiz. Hadi bakalım bir gözlerinizi kapatalım, şükürle bitirelim. Bariyerlerinizi indirin, etrafınızda otopark dubaları gibi bariyerler olduğunu düşünün ve onları yeryüzünün derinliklerine kadar indirin. Ve bulunduğunuz alan kadar her yöne genişleyin, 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 genişleyin. Evrenin de ötesine geçin. Her yer saf ışık. Yaradan'ım ayağımızın altındaki toprak için şükürler olsun. Teşekkür ederiz. Ciğerlerimizdeki hava için şükürler olsun. Teşekkür ederiz. Bize verdiğin tüm imkanlar için şükürler olsun. Teşekkür ederiz. Hafif ve fit bir bedene sahip olduğum için şükürler olsun. Teşekkür ederiz. Bizler şükür çalışmalarını hem elimizdekiler için yaparız hem de yaşamımıza katmak istediklerimizi olmuş gibi o frekanstan yayın yaparak yaparız. Mucizevi aile için şükürler olsun. Mucizevi ailem için şükürler olsun. Kendim olabildiğim için şükürler olsun. Sakin ve dingin bir zihin için şükürler olsun. İstediğimiz zaman istediğimizi yiyebildiğimiz, içebildiğimiz, görebildiğimiz için şükürler olsun. Sağlığımız için şükürler olsun. Şükürler olsun ki bolluk bereket içindeyim. Şükürler olsun ki yaşamdan keyif alıyorum. Şükürler olsun ki ben Yaradan'ın mucizesiyim. Şükürler olsun ki teslimiyetteyim. Şükürler olsun ki hayat bana mucizelerle akıyor. Hadi bakalım mantramızı söyleyelim. Şükürler olsun ki yaşam bana keyif, eğlence, bolluk, bereket, sevgi, şükran, mutluluk, sağlık, bilinç ve mucizelerle akar. Yaşam bana keyif, eğlence, bolluk, bereket, mutluluk, sağlık, bilinç, sevgi, şükran ve mucizelerle akar. Ben bir mucizeyim, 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 ben Yaradan'ın mucizesiyim. Yaradan'ım sana şükürler olsun. Ayağımızın altındaki toprak, ciğerlerimizdeki hava için şükürler olsun. Bu mucizevi yayın için şükürler olsun. Birbirimize katkı olduğumuz için şükürler olsun. Şükürler olsun ki ben değerliyim. Özellikle öz değerlerinizle ilgili. Şükürler olsun ki ben değerliyim. Şükürler olsun ki ben yeterliyim. Şükürler olsun ki seviliyorum. Şükürler olsun ki yaşamdan keyif alıyorum. Şükürler olsun ki başarılıyım. Şükürler olsun ki her halimle tamım. Şükürler olsun ki her halimle bedenimi seviyorum. Şükürler olsun ki her halimle Yaradan tarafından alınıp kabul ediliyorum. Şükürler olsun ki ben Yaradan'ın biriciğiyim. Yaradan'ım sana şükürler olsun. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu.
Bundan çok daha iyi nasıl olur? Hocam selamlar. Gökçen Hocam hoş geldin. Akşam altı buçukta canlı yayını bekleriz Göktürk'le. Görüşmek üzere. Hepinizin varlığına şükran canlar. Dediğimiz gibi bu akşam altı buçukta YouTube ve Instagram'da Göktürk'le canlı yayınımıza bekliyoruz. Mardin ve Efes enerjilerini açtık. Turlarda görüşelim. Onun haricinde haftaya pazartesi mucize kampımız başlıyor. Kolaylıkla buluşmamız için neler mümkün canlar. E, Trendyol'a ilginiz için çok teşekkürler. Şu an itibariyle recep özer akademi nokta com'dan bütün dünyadan sipariş edebiliyorsunuz. Kitabımızı Uganda'ya bile gönderiyoruz. E, Trendyol'dan sadece Türkiye'den sipariş edebiliyorsunuz. Bu hafta hepsiburada nokta com'a da giriyoruz. Hafta hafta yeni platformlara gireceğiz. Kolaylıkla buluşmamız için, kitapla da yolunuzun ve yolculuğunuzun kolaylaşması için neler mümkün? Katkı olsun canlar, mucizeler aksın. Görüşmek üzere.